Merhaba arkadaşlar, ben Ender.
Ben Orhan.
Bugün sizlere kurbanlıkları kestik, nereye koyacağız? Kurbanlıkları kestik, nereye koyacağız? Koyacağımız yeri bilmiyoruz. İstiyorsanız Orhan'ın kafası, istiyorsanız benim kafam. İstiyorsanız kameramanın kafası, istiyorsanız kendi kafanız, fark etmez. Tabii ki bunlar şaka. Beko buzdolaplarını bugün size tanıtacağız ama mini buzdolapları diyelim ben size. Çünkü kurbanlıklar normal buzdolapları konmuyor. Uzun süre saklamak için derin donduruculara konuluyor. Devamlı Orhan'a bırakayım buzdolaplarını.
Evet arkadaşlar, şimdi ilk buzdolabımız peşin fiyatı 13.599 TL, almanızı tercih ederiz.
13.500 TL. İçini gösterelim. O lizin her zamanki gibi faydaları da vardır. Bundan sonra içine ben bir tane girer miyim? O da ayrı konu. Girer miyim lan burada? Neyse, giremeyiz.
Eğer bizim kurbanımız büyük derseniz, şüphe ederseniz bunun büyükleri de var. Büyük boyları da var.
Her zaman litresine göre değişiyor diyeyim ben.
Mesela 29.500 259 liraya bunu verebiliriz.
Litresi bunun bu arada şunlara dikkat eder misiniz? Bunların hazneleri 3 tane oluyor. Çünkü daha derin ve daha rahat kullanışlı olduğu için daha çok bunu kullanılıyor. Bunları şeylerde de kullanıyorlar aslında. Böyle restoranlarda eti pişir, adam alıyor direkt pişirdiği.
Evet arkadaşlar, içinde anahtar var. Eğer işte başkası almasın diye veya şüphelenirsiniz, dolabı başkasının açmamasını isterseniz buradan şu şekilde kilitleniyor ve geri açılmıyor.
Orhan inşallah geri açabiliriz.
Gördüğünüz gibi.
Ver bakayım.
Ve iki tane anahtarı var. İkisi de aynı.
Orhan geri. Orhan.
Birisi orijinal, birisi.
Birisi yedek anahtar.
Fiyatı ise 29.250 Türk lirasıdır. O lizin tabii yine faydalarıdır, çekilişleridir. Birden fazla yine etkinlikleri bulunmaktadır.
Ve kapağını geri açalım tabi.
Hayır, işi boşluktu. Sen niye arasını bırakıyorsun?
Evet arkadaşlar, benim size tercih ettiğim buzdolabı bu. Orta buzdolabı. Yine aynı kilidi var. Gri rengi.
Bakın burada.
Burada farklı bir döşemesi var. Kameramanın getirir misin? Yeri var.
Burası ekstra bölüm. Burası mesela kıymanı koyarsın. Burada büyük etleri falan koyarsın.
Evet, onları koyarız. Benim tercihim de bu.
Yer olarak
Çünkü hem fiyatı da 22.359 TL'dir.
59 değil oğlum. 22.
Neden bu kadar pahalı ona göre diye sorarsanız burada haznesi var.
Litresi çok. Litresi daha fazla olmuş.
Hem bunun litresi daha pahalı. Onun litresi.
Evet arkadaşlar, yine yatayda bir derin dondurucuyla karşınızdayım.
Evet arkadaşlar, onun renginin beyazı.
Bu 231 kW, 280, 298 litre.
Tek tek.
İçini şöyle açabiliyoruz yine. Bunda az önce gösterdiğim buz derin dondurucuların hepsinde daha yine aynı şey ama bunda iki tane böyle bir alanı var. Litresi de tekrar söyleyebiliriz gerçek. 298 litre olarak bulunuyor bu da. Bunun yine buraya ekstra bölümü var. Bunun içi de yine daha büyük. Bunların Yine enerji ve kalitesi olarak A enerji her zaman daha tasarruflu. Hep biz öğrenciyiz sanki biz
Tamam. Tamam abim, cansın abim. Kral abim, eyvallah abim.
20.000 liraya eğer çok kullanın.
Hayır, 20.000 lira değil.
Tamam arkadaşlar.
20.360 TL.
20.359 TL'ye.
Halen 1 liraya takıyorum. Bak oran
Tamam arkadaşlar, 400 TL.
400 TL. 20, matematiğimiz çok iyi arkadaşlar, biliyor musunuz?
Oğlum 20.359 yani 400 TL.
Adam da ben diyor ben. Neyse.
Arkadaşlar burada da keçi falan getirmiş. Bunları koyuyoruz.
Şöyle içinde gösterelim. Bu arada arkadaşlar biz böyle
Ama arkadaşlar bunun anahtarı yok maalesef.
bunda evimize bir hırsız geldi. Arada hırsızlar biliyorsunuz. Teknolojik değil, et çalıyor arkadaşlar. Et daha pahalı olduğu için teknolojide. Yani ben bunu şey yapardım. <laughs> Bir tane adam Adana'da 7 tane klima taktırmış ya. Bir balkonda 7 tane klima duruyor. Ben burayı kilit çakardım. Şöyle buradan derlersin, buradan bir kilit çakarsın. Hiçbir şey var bundan arkadaşlar. Arkadaşlar bize üstün körü anlatıyoruz ama bu Beko mağazasına gelen daha yetkili bir iletişim
Evet arkadaşlar, yerimiz Sancaktepe'de.
Sur Yapı Lavender'in yanında. Evet. Daha ne olsun, daha ne buzdolabı işte. Bu dükkanlarımıza gelerek, daha Beko bayilerine gelerek daha güzel bir şekilde iletişimde bir halde bu buzdolaplarına, sadece buzdolapları değil birden fazla ürünlerin içlerine bakarak da satın alabilirsiniz. Her zaman Beko yanınızdadır. Devamlı ortada bırakın.
Evet arkadaşlar, benim size tercihim gördüğünüz gibi bu buzdolabı. Bu buzdolabını gelip alabilirsiniz. Yani bence bu buzdolabına göre bir uygun fiyat. Sancaktepe Merkez Sur Yapı Devan'ın yanında. Videonun daha sonuna geldik. Ben önce buraya gelip buradan eşyamızı alabilirsiniz.
Her şey bitti gibi abi kardeşim
Videosu bitti arkadaşlar.
her şey bitti gibi abi kardeşim videosu bitiyor. Ama like yapmayı unutmayın. Bay bay.